Hepinize merhaba arkadaşlar. <clears throat> Bir dakika, bir dakika. Heh. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Roblox'ta yeni karakterle beraber yolculuğa çıkıyoruz yeniden. Bakalım burada ne yapacağız? Evet, oyunun amacı bilmiyorum. Evet. Oyunu ilk defa oynadığım için oyunu bilmiyorum. B'ye bastığımızda şöyle bir şey oluyor. C'ye bastığımızda da böyle eğiliyoruz. Da neyse. Oyunu gerçekten bilmiyorum. Ne yapacağımızı da bilmiyorum. Eğer kötü oynarsam ya da bilmemezlikten gelirsem bir şeyleri lütfen takılmayın. Neyse. Şu tır dolsun, ondan sonra tek... Aa, doldu zaten. Video uzun olmaması için ben burada videoyu durduruyorum. Ondan sonra tekrar sizlerle beraberim. Otobüse bindik, gidiyoruz. Aa, buradayım. Bir dakika. Yes! C C C C C'ye bas. <clears throat> Yine bir bela. Evet. Bilmiyorum. Oyunu gerçekten bilmiyorum. O tabelayı neden öyle yaptılar ben de bilmiyorum. Aha. Ne oldu lan? Aha, adam gidiyor. Adam gidiyor. Hayır, adam gidiyor. Umrumda bile değil. Yes. Yes. Bu arada yeni karakterimi beğendiyseniz yorumlara yazmayı unutmayın. Karakterimi yapan arkadaşımın da kanal linkini zaten koyacağım.
Ben
Evet. Aha, blok gitti. Bloklarım düştü. Sen kimsin? Piggy misin oğlum? Mübarek Piggy misin sen? <laughs> Bol şans. Küp mü toplayacağız? Aa. Bu ne? Küp mü toplayacağız? Gerçekten mi? Millet küp topluyor. Aa.
Genişliği
Buraya gideceğim.
Genişliği 120.
Şu an beni herkes enayi olarak görüyor. Oğlum ne yapıyoruz bu oyunda? Küp mü topluyoruz? Bu kim? Kim? <gasps> Bir şey geliyor, bir şey geliyor. B'ye bas. Bu ne?
Abi
Bu kim? Bu kim? Kim bu?
çok tatlı olacak.
Kim bu? Kim bu? Sen kimsin mavi slime?
70 olsun diye.
Kalk git ya. Bir şey olmaz ya. Bas git abi. Shift lock'ta mı oynasam?
Şöyle söyleyeyim.
Sana sahne nerede? Sahne bura mı?
Eve var 5 kilo Trabzon'da
He. Küp mü koyacağız buraya? Allah Allah. Hiçbir şey anlamadım.
Ankara'ya kadar
Şuraya gireyim. Burada. Aa, küp. Başka yok mu? Başka yok. Neden?
Kavanoz var ya.
Gösterdiğinde kalça kavanozu.
Tamam. Mavi okları takip edeceğim ve tiyatroya götürecek beni.
Sağ tarafta Yunanistan karavanı, sağ tarafta kavanozlarını satıyor.
Tamam, anladım. Bu video 12 dakika olsa bile bu videoyu yarıda bitireceğim.
Yani çok rahat Hava.
Çünkü neden olmasın? Bura nere? Bura nere? Hiçbir şey. Kazık yedik.
Ama bu model
Şimdi ben bu küpü tiyatroya götürmem gerekiyor herhalde. Bu arada elim her zaman B'de duruyor. Birileri bulunuyor. Götürdüm. <gasps> Burada burada mavi slime burada. Mavi adam burada. 14 tane 24 tane küp bulmamız lazım. Küpler nerede ki? Yani gerçekten bilmiyorum.
ben bunu bir araya yaptım.
Bu ne? Aa, güzelmiş. İlerle.
Bakma.
Burada ne var? Hiçbir şey yok. <gasps> Canavar.
60 60
Görmedi, görmedi, görmedi. Enayi, enayi. Neyse arkadaşlar, benim burada bir durdurmam gerek. Ondan sonra tekrar sizlerle beraberim. Lan ha. Arkadaşlar oyunu bitirmedim. Gerçekten oyunu bitirmedim. Araştırdım nasıl bir oyun diye. Oynanışlarına baktım ama oyun bitmiş. Hangi ara bitirdiniz? Allah'ım yarabbim. Şu ben mavi slime gibi adamla tanışmak istiyorum. Ne haber? Şimdi yeşillik gibi bir şey diyordu. Hiç okuyamadım da. Ben şuraya gireyim. Rainbow abimiz deliriyor. Evet. Giydim mi kutuyu? Aynen öyle. Kutuyla gezikeceğiz. Aynen. Bakım mil 2. Atla. Atlıyorum. Zaten kutudayken hiç kimse bizi bir şey yapamaz diye düşünüyorum. Yeşilliği bilmiyorum ya. Yeşil hangisi ki? Dur B'ye bas. Burada ne var? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bir dakika, bu ne? Bu ne? Jumpscare yemeyeyim de şimdi. Bunlar ne ya? Köpek maması mı topluyoruz? Yeşilli herhalde şu. Chapter 2'ye mi geçmişiz? Aa, çok güzel. <gasps> Allah'ım. Bizim mavili abimiz çıldırmış. 15 tane, tamam. Sakin ol. Adamda ilahi bir güç var. İçimden geçebiliyor. Ve bir gözü neden çarptı? Neyse ilerleyelim.
Evet. Şimdi yemek paketlerinin nerede olduğunu ben bilmiyorum. <gasps> Orada. Birileri bulunuyor. Ölürsem zaten sıkıntı yok yani. Ben şunu alayım bir. Abi benim bir suçum yok. Ben sadece öyle ilerleyen bir paketim. <gasps> Rainbow var. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Orada mısın lan? Ha, yok. Tamam. Götürsen. Chico kız. Tamam, kalkalım. Abi sakin. Çok hızlı ilerliyor bak. Çok hızlı ilerliyor. Bir şeyler var sana. Gel gidiyor. Bu arada bilgisayarımın kulaklık kısmını yapacağım ve kulaklık kısmını yapınca sesim daha iyi gelecek. Şu anki cazırdamalar birazcık geçici. Yani kulaklığım takılınca güzel bir oyun dinleyebilirsiniz. Benim cazırtı bilgisayarım. Neyse, konumuz o değil. Bu oyunu nereden buldum derseniz. Bir gün ben Roblox'taydım. Bir tane oyun oynamak istedim. Ve derken yani ne bileyim, bu oyun 81.000 kişi oynadığını gördüm. Ben de dedim ki bu nasıl bir oyun dedim. Ondan sonra arkadaşımın bir tane, yani arkadaşım derken insanların çektiği bu videoları izledim. Ondan sonra da işte oyunu öğrendim falan filan. Gel, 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 gel. Allah'ın belası gel, gel. Paket buldum gel. Köpek maması. Tamam. Burayı bir daha mı ineceğim ben şimdi? Adam gelmiyor değil mi? Şuraya git saklan. Tamam. Tamam. Bundan sonra sıkıntımız var işte. Hiç kimse yok. Tamam. Allah koydum. Tamam. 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 5 tane var. Aslında oyunu bilsem 12 dakika olunca zaten videoyu kapatmam gerekecek. Ha bu ne? Oyun yapımcısı mı? Aa! Mavinin ilk arkadaşı. Tatlı bir şeymiş. Burada terk edilmiş herhalde. Ben aslında bir tüpüm.
Şuradan çıksa var ya altıma ederim. <gasps> Gelme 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 gelme. B'ye bas. Gözüktüm gözüktüm gözüktüm. Bana bir şeyler oluyor. Allah'a emanet. Öldüm. Neyse, zaten oyunu bilmiyordum. Gayet güzel oynadım. Lobiye dön diyelim. 2 geceye kadar hayatta kalmış. Vay. Ben bu oyunu kesin bir arkadaşlarımla oynarım da. Neyse. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuzun sonuna geldik. Diğerki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve... Bir dakika, kaydıraktan kayarken bitireceğim. Bye bye. Bitti.